Fury takımı imkansız köprüden geçebilir mi? iki bin ona gelmiş video. Sezer de oynamış bunu.
Herkese selamlar.
Sezer'inki de iyiydi. Sezer'in kısmını görmüş olabilirim. Aha, bizimkini de buraya koymuş böyle. <laughs> Bizde çünkü facecam yoktu. Dur bir dakika. Şöyle koyalım. Başlayalım mı?
Beni de çok çok mutlu edersiniz. O zaman müsaadenizle başlıyoruz. İlk yarışmacımız Fury Machine oluyor kanka. Hazır mısın?
Kardeş her zaman.
altı dakika süren var. Bu köprüde çok yiğitler gördük. Senin için de çok heyecanlıyız.
Kanka dört buçuk dakikaydı, adam altıya mı çıktı?
dört. Tamam kardeşim, challenge o zaman.
Yo, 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 tamam.
Challenge o zaman. Bir dakika Sait dört buçuk dedi mi az önce?
Tamam bir dakika. Ben beş yaptım hadi senin için. altı dediysen ben beş yaptım.
<laughs> Tamam hadi beş dakika süren var kanka.
Hadi.
Başlatıyorum. üç, iki, bir, let's go.
Güzeldi ya.
Hadi.
Bakalım Machine ilk olarak karşısında arbalet var.
Dikkat edin, iki yüz I Q hareketler olabilir burada.
Arbalete hayırlıklar geldi.
Aklınızı alırım sizin.
Kanka ne geçebileceğim mi rahatlıkla?
Çok easy diyorum.
Çok mu kolay?
Ben öyle diyorum sana.
Arbaleti hiç acımadan geçti.
Hazır mısın?
Hazırım, heyecanlıyım.
Çok vakit kaybetmeyeceğim kardeşim.
Kanka sana kötü bir haberim var.
Şurada adam var mı?
Orada da şey var, tabanca var şimdi. Tabanca köşesinden.
Senin canın az. Senin, senin canın az be. Sen ne yapacaksın orada?
Oğlum da hasar alamadan geçersen kanka. Derken tabancadan hasar yedi ama canının çok ufak bir kısmını
Aa.
Harekete hazır mısınız?
kaybetti.
Hareketi izleyin abi.
Biraz süren çok iyi.
Şunu basıyorum.
İnanılmaz hızlı gidiyorsun bu arada.
Kanka bu arada siz... Oo, bombalar atılıyor.
Aa, şimdi oyunda en çok keyif attığım yere geldik. Bombacılara karşı yarışmacımız. Oha, çok yakın patladı. Meşin bombanız varsa bende de bomba var diyor. Meşin çok yakın bir bomba daha patladı.
Baba sağa iki tane sumo atıyor.
Kanka dikkat et. Bak bura tehlikeli.
Sakin ol, ben de bu iş.
İnanılmaz iyi taktikle geçiyor. Hayır, mermisi bitti. S K S ile çıktı vurdu. Şimdi shotgun var önünde. Bakalım shotgun nerede acaba? Çok iyi saklanmış. Bir şey diyeyim mi kanka? Hayatımda bu kadar rahat geçen görmedim bomba etabını.
<laughs>
Çok iyi bomba.
Ne? Bomba sekti.
Gerçekten çok iyi. <laughs>
Bomba sekti. Kanka şurada değil mi? Solunda değil mi?
Bilmiyorum kanka, soluna da hiç bakmadan ama yine de taktik vermeyeyim sana. Yanlış yerlere mi bakıyor? Şimdi bombayla orada pom-, pompalıyı da almayı başardı. Şimdi kardeşim karşında hafif makinalı var. Burası tehlikeli. Smoke var mı? Smoke da yok.
Hı hı.
Burası sıkıntı. Oy oy, bu arada alan da geldi.
Ay. Ya o çocuk bana esporculuk yapıyordu ha.
İşi iyice zorlaştı. Burada bunu almayı başardı ama canı gidiyor hafiften. Şimdi burada işte o mini on dörde kanka smoke alacaktın.
Mantıklı. Mantıklı.
Bir tur daha denemek ister misin?
Deniyorum kardeşim hemen buradan.
Hırs yaptın mı?
Hadi hadi tamam.
Hani <laughs> canı sıkıldı. Hadi bir tur daha. <laughs> Meşin'in ikinci turu başlıyor arkadaşlar.
Oğlum.
Kanka bu sefer yapabilirsin.
Burada, burada yapıyorum, pardon.
Sana inanıyorum.
Başladım kanka.
Burada yapıyorum.
Lan süreyi başlatmamıştım. Tamam başladı. Dur bakalım Meşin bu sefer önceki eldeki hatalarından ders çıkardı diye düşünüyoruz. D P S ve M dördü var. Kanka bir tane arbalet yedin bence ya. Bir tane yedin be.
Yedim. Oğlum headshot yiyormuşum direkt burada.
Oy.
Çok gülerim ya.
<laughs> Kask üçün de var. Oy vurdu.
Ya yapma ya.
Vurdu. Body shot vurdu.
Yapma ya.
Çok iyi vurdu bu arada. O mesafeden çok
Vallahi helal olsun.
O çocuğun arbaletinin ilk vurduğu kişi de benim bu arada.
iyi vurdu.
Başkası değil ha.
Ama da toparladım.
Ya oradan vurma, oradan vurma. <laughs> Tabancanın
Evet.
Şimdi yazın. iki yüz like kullanırsanız arkadaşlar beyniniz nasıl çalışır? Yazın bunu köşeye.
Öyle çaldık ha. Geçen sene burada yaptık.
canını çok sıktı. <laughs> Tabancanı.
İzleyin abi.
Rakip fişek attı.
Oğlum lan.
Kanka
Kanka ne
Ego dedi ki kardeşim bize şekil şukul şeyler yapın dedi. Ben de o ara dedim ki tamam.
fişek attılar sana bak. Böyle dediler, biz deliyiz ha dediler. Ayağını denk al dediler.
Benden severlere gelsin kardeşim o zaman izle Ego. Sana gel.
Çok iyi bir bomba. Yediler ha.
Aa bir tane bombam var burada.
Yemediler kanka. Hiçbiri yemedi.
Ne zaman yapacağım ben o hareketi ya?
Bak sana tavsiye. Burada smoke'larını harcama. Zaten onlar atıyor smoke'unu. Yok artık. Yok artık. Bu taktiği burada ilk defa görüyoruz ya. Bir tanesini almayı başardı rakiplerinden.
Beyin ya.
Şimdi D P S'yi çekti.
Beleş değil arkadaşlar. Herkese verilmiyor, kusura bakmayın.
Bir dakika, burada planlanmış taktikler görüyorum bak.
Kardeşim valla o an düşündüm.
Öldün gibi bir his var içimde. Ah, nasıl ölmedin?
Ben niye D P almışım ki orada salak gibi?
Farklı bir taktik daha deniyor.
D P oynanmaz ki burada.
Bir orada bir orada bombayı gördü. Gitmedi oraya. Şimdi yakaladı. Pompalı vurdu ağzına bir tane ama pompalının ağzına geri dönüşü başardı. Burada da bombacı değişiyor. Kanka helal olsun. Çok temiz geçtin burayı. Bir şey değil mi? Harbi çok temiz geçtin.
Kardeş ne oluyor? Bu adama çok tiltim bak. Bu adam çok tilt duruyor.
<laughs> Hafif makineliğe bilendi. Kanka yok mu smoke?
Bak bu adam direkt var da kullanmayacağım ya buna.
Atsana.
Oha nereye çıkmış?
Oy oy.
Bak bak göstermiyor bir de.
O çocuk bana e-sporcu gibi oynadı ha.
Şimdi yandan vurdu. İki tarafta hasar çıkaramadı.
Ben baktım diğerlerine dümdüz pikliyor.
Ha de göster bakayım.
Oy, Meşin inanılmaz bir hasar çıkarttı. Ve sinirini... Oy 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 oy.
Nasıl? Kanka canı kaç? Canı kaç?
Bir canı yok. Rabbil alemin canı yok resmen.
Bir vuruş atsan ölüyordu kanka.
<laughs> Kanka ikidir aynı yerde. Bak oraya smoke atsan geçeceksin oraya ama ikidir aynı yerde tık bir tur daha.
Son. Son artık.
Son yapacaksın bak bu sefer.
Bu da olmazsa artık çok tilt olur. <laughs>
<laughs> Meşin'in üçüncü turuna geçiyoruz.
İsmail'cim eyvallah, hoş geldin.
Arkadaşlar Meşin'e challenge'ı zorlatmak için süreyi hemen başlatıyoruz. O daha hazır değilken üç iki bir başladı. Şaka şaka dur dur.
Oğlum dur.
<laughs> Dur dur şaka şaka.
Ha. Ha, tamam.
<laughs> Meşin'in üçüncü turu baş...
Bu arada ne yapıyorlar biliyor musunuz? Geldim mesela köprüye. Şuraya arkadaşlar donatmışlar şöyle bak, gördünüz değil mi şuraya?
Şaka şaka.
Şuraya lootlar her şeyi koymuşlar. Ne istiyorsan seçiyorlar buradan sana.
Meşin'in üçüncü turu başlıyor kanka.
Video eski eski.
Bu sefer her şeyi biliyorsun. Artık tamam.
Artık yeter. Burada bir duralım diyeceğiz değil mi?
Hazır mısın? Başlıyorum.
Süreni dört dakikaya düşürüyorum. Kabul mü?
Değil. Kabul mü?
<laughs> Değil değil. beş dakika.
Hadi. Değil.
Yine beş dakika.
Tamam.
üç, iki, bir, başla.
Hazır mıyız?
Ama oradan da olmaz. Ayıptır ya. Çocuk iki ok attı. Allah.
Kanka artık ayaklarına vurmuyor zaten. Ayakları saklıyorlar baksana.
<laughs> Akıllandı çocuklar. Ay ay ay.
Kanka.
Şimdi senin gözünü anca geçtim.
Ama yanlış yapıyor şu an.
Kardeşim.
Bir dakika burası. <laughs> Tümünü açmış bağırıyor.
Lan.
Ay yine vurdu arbalet.
Oha.
Yine vurdu arbalet.
Ay Sait Sait Sait.
Sait Sait.
Aa!
Tabanca geliyor.
Yat yat yat.
Hayır.
İnanılmaz gerilim had safhada.
Oğlum.
<laughs>
Bu adamın arbaletleri bana mı ya kanka?
Kanka çocuk bir tık bilenmiş sana söyleyeyim ben.
Bana bilenmiş. Kanka TikTok videosu çekiyorsa söylesin.
Sana. <laughs>
Rol yapayım.
Kanka onun ayaklarını bir...
Kanka bu arkadaşın ayakları alışmıştır diye meydan ekibi.
<laughs>
bu, bu çocuk alıştı zaten.
<laughs>
Yemin ediyorum dans etmeyi öğretti senin yüzünden ha. Aha vuramadın ha.
Kanka değmesi lazım ya. Allah Allah. Değmiyor lan.
Vallahi değmiyor lan. Ama orada lastik var ya normalde bug oluyor kanka, geçmiyor mermi.
Oğlum ayak...
Bir tane yedi bak. Buradan Machine sonunda zorlansa da geçti.
Oy çok kötü lan. Maşallah lan.
Flexible sence geçebilecek mi kanka?
Ya diğerlerine göre birazcık daha tecrübeli şu anda. Bir tık daha ileri gidebileceğini düşünüyorum. Taktik geliştirmiştir Sait.
Bitirebilecek mi sence? Tamamlayacak mı?
Ee, yok zannetmiyorum.
<laughs> Takıma güven tam.
Sen bana yok de otur izle Memo. Kolsuz seni.
Sen sen bu arada üç round'tur izliyorsun. Sen tek atabilecek mi?
Aynen. Yok.
Memo.
<laughs>
Ya.
Zor ya.
Memo atar ya bu arada.
Kendine de güveni tam.
Niye biliyor musun?
Kanka ilk seferi çok zor.
Çünkü yok şimdi bak birine sıkıyorsun öbürü sana sıkıyor biter bitmez. Biraz önce tabanca öldürecekti seni kanka değdirseydi.
Vallahi öldürüyordu bu arada. Ona çok tırstım zaten. Hani bu kadar geliyorsun köprüde pusuyorsun, bekliyorsun falan.
Machine.
En son gelip tabanca ödüyorsun, düşünsene be.
Aha yine taktik mi geliyor?
Çıldırırdım ben.
Smoklar bitiyor bak.
Aynen aynen onu taktik geliyor kanka.
Smoklar bitiyor bak. Vallahi bak iyi ipucu verdim sana. Şimdi smoklar bitti. Bir bomba daha geldi Machine'in hemen yanı başında. Hasar çıkmadı. Bir bomba daha geldi. Hadi.
Yok peki yok.
Hadi kanka geçtim. Bu sefer geçtin. Yine ayaklara çalışıyor.
Oğlum bu ne?
<laughs> Çok zorlandı burada. İlk defa bombalara zorlandın ha. Arkadan fişek de geldi. Yanına bomba düştü. Sayit, ay, Sait kaç ha.
Yorum yorum.
Kanka gidiyordun ha. Oy oy oy.
Kendini kör et benim benim.
Bombalar çok fena. Birini aldı. Diğerini alabilecek mi?
Yakında oynayamıyorsun.
Şehirlere bombalar.
Bak bu arada bombayla oynarken pompalı da çıkıp vurabiliyorsun ha. Onlar beraber.
Biliyorum biliyorum.
Onu aradan çıkaralım mı dedi. Oy bayağı hasar aldım. Bir şey diyeyim, pompalıyı şu ana kadar oynayanlar içinde dur bir dakika söyleyeceğim.
Çok iyi.
Ha, bomba rounduna pompalıyı bu kadar rahat saf dışı bırakan ilk oyuncusu kanka.
Kardeşim ilklere imza atmak. Eyvallah kardeşim. Kanka şuradaki çocuğa çok tiltim bak.
Cümlenin devamında kuramam.
Ya orada değil mi hala o minili?
<laughs> Evet orada ve bir dakika kırk saniye kaldı.
Bir smoke daha.
Machine ikinci smoke'unu attı.
Var kankam.
Ulan Minili sen bittin oğlum.
Çok tehlikeli.
Seni mini.
Mini'nin hemen arkası. Bir dakika. Şu an hafif makinalı var, arkasında mini var. Bak söyleyeyim sana, karıştırma.
Hadi.
Hafife alacaksın.
Şurada şu an.
Çok iyi bomba. Çıktı şimdi. Bir canı, bir canı var. Bir canı var. Kanka onu vurup direkt cover alman lazım. Bir bomba daha çekti Meşin. Bakalım alabilecek mi? Güzel bomba. Yedi galiba. Oy aldı kanka. Burada iyi cover al. Burada iyi cover al. Son bir dakika. Son bir dakika. Daha kar doksan sekizi var. Tavası var bunun. Daha çok işi var. Süre baskısı. <laughs> Meşin şu an çok stresli. <laughs> Helal olsun.
Kardeşim!
Helal olsun.
İntikam!
Bu çocuğu sonunda
<laughs>
Haydi oğlum.
vurdum ya.
Arada.
Kanka kırk saniyem var.
Ben buna çok şu saatten sonra yenilsem gam yemem vallahidir.
Lan var ya, hatırlıyorum ha bu sahneyi.
Şimdi Kar doksan sekiz hemen karşında.
Adam.
Hemen patlak arabanın orada Kar doksan sekiz var. İnanılmaz. Şimdi yukarı çıkman lazım. Yukarıda tavalı bekliyor. yirmi sekiz saniyem var. Tavayı tava V S'sinde alırsan ve eve girersen başarıyorsun. yirmi iki saniye kaldı.
Kanka beş dakika demiştik.
beş dakikadan bu kadar kaldı işte.
Sen ciddi misin?
Evet. <laughs> on dört, on üç, on iki.
Kanka süreyi durduramıyor muyuz?
İşte fark etmediniz mi? Çok yavaş koşuyor karakterim değil mi?
Maalesef.
Bana mı öyle geliyor?
Hadi bana bir otuz saniye daha. altı dakika demiştik.
Hadi otuz saniye daha verdim sana.
Bir yirmi saniye daha verelim ya bence.
Hadi otuz saniye daha.
Verdim, otuz saniye daha verdim. Cavit oyalı onu. Oyalı onu aslan.
Oğlum Cavit. Cavit gel lan.
Oyalı onu koçum. Oyalı onu koçum.
Yeleği yok kanka, yola yeleği yok, yeleği yok. Ne yapayım?
Yeli yok bak, çok vuracaksın.
Oğlum.
Oyalı onu, oyalı. <laughs> Aa, eve girmen
Oğlum kaçıyor lan bu.
Oo.
lazım.
Evet ya.
yirmi saniye. Yo yirmi dört. üç.
Ne dördü kanka? yirmi saniye dedin.
Pardon on dörtmüş. on
Artık
yirmi dedi, yirmi dedi ya.
bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç.
adamın adı
Şaka şaka daha yedi, altı saniyem var. beş, dört. Yalan söylemiştim, süren bitti, kaybettim. <laughs>
Arkadaşlar.
Tam son saniyede Meşin geçmeyi başarıyor köprüyü. Kanka teşekkür ederim geldiği için öncelikle ve tebrik ederim. Nasıldı köprümüz?
Ben teşekkür ederim Çağrı. Kanka bu ne oğlum ya?
<laughs>
Sen bu ne ara düşüyorsun? Nasıl bir şey bu? Dur sandık falan.
Çok eğlenceli ama ya. Umarım keyif almışsındır.
Nedir? Vallahi aldım kanka. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Sırada Flexible var.
Zevkliydi.
Oradan konuştu. Böyle geçerim
Abi Memo'da ben hainlik yaptım.
ben
Memo'ya vurana Royal Pass vereceğim dedim. Normalde çocuklarda Royal Pass kazanan yok. Bunlar Ego'nun ekibi olduğu için. Memo'ya çok pis oynadılar ya.
şöyle geçerim. Siz o videonun o kısımlarını görmediniz.
Memo benim yüzümden geçemedi burada.
Video dışı dedi.
Ah be Memo.
O dedi. Ne ki oraya geçmek dedi.
Ben şimdi taktik geliştirdim ya. Sıkıntı yok. Ben de rahat olun.
<laughs> Şimdi Flexible için köprü başlasın.
Hadi bak.
Bu arada köprü başlasın diyorum size arkadaşlar da biz bir buçuk saat odayı kuruyoruz. Ondan sonra oda kuruldu, alan verdi mi vermedi mi falan. Siz hemen başladığınca geçiyor. Hadi geçelim.
Yine duyarımızı kastık hadi.
<laughs> Karşınızda Flexible kanka. Bak sana çok güveniyoruz. Tecrübelisin, öğrendin, gördün her şeyde.
Sarı mumya.
Evet, her şeyi gördüm şu anda.
Dur, süren başlamadı.
Headshot yedi.
Sürenden kıstım. Vallahi sürenden kıstım. Böyle çocuğun haberi yok daha başladığımızdan
Üf.
Ay.
burası.
Ne güzel vurmuş lan o.
Oo. Ama sıkıyordu. Sıkmak için pikledi.
Süre, sürenden kıstım. Vallahi senin de beş dakikan var ha. Fury takımına böyle. Kabul mü?
beş dakika mı? Tamam, sıkıntı yok.
Bize Memo geçebiliyor
Yani
Hadi oğlum sarı civciv.
mu?
beş dakikası var. on saniye düşecek. Hadi gel düş verim ya. Arbaleti hemen vurdu diye sayıyorum kanka. Bakalım tabanca etabında Flexible ne yapacak?
Eski video eski.
İki tarafta birbirini yokladı. Sıfır hasar. Bu hala hasar. Kanka orada lastik var. O yüzden mermi gitmiyor oraya.
Ne yapacak? Yakına gitsem.
Sait ne diyorsun? Flexible geçebilecek mi?
Kanka tek atsın. beş tane Royal Pass.
Oy.
Oy! Tabanca! Oy!
Hadi.
Bu arada duydunuz beş tane Royal Pass gelecek.
Tek at.
Ama elli altmış biliyor musun?
Kanka, kanka sat.
Tek atsın, tek atsın.
Dur ben söyleyeyim satsınlar. Dur. <laughs>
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 Başlangıç gerisi var.
Bu arada tabancadan yediği hasar da gerçekten gözlerimizi bir kör etmedi değil yani. Şu an bayağı vurdu ha.
Tabancalar ama adam vurdu bu arada. Karşıdaki kardeşimizin eline sağlık.
Vallahi bir şey değil mi? üç level setin olmasa ölmüştün.
Bastın yine duyarını Memo.
iki level olsa ölmüştün. Şimdi Flexible sağ kulvardan sol kulvara rakibinin bombalarını bitirtmeye çalışıyor ama
O denizde yüzen çocuk ne yapıyor acaba?
Aynen aynen onlar çok.
azalan sürenin farkında değil.
Hadi süre mi?
Azalan sürenin de farkında değil. Şu anda üç buçuk dakikası kaldı.
Kardeş bu yok mu daha fazla? Biraz daha atsaydınız.
<laughs> Şimdi dibine kadar girdi. Bakalım. Yakın. Bomba geldi oraya. Bir, bir tık hasar aldı.
Oy.
Bir bombacıyı indirmeye başardı. Pompalı da çıktı meydana. Pompalıyı almaya başarıyor. Bombacıyı alabilecek mi? Bombacı.
Aa, kendini patlattı.
Kanka bu intihar bombacısı taktiği. Bizimkiler çok iyi yapar bunu. Gidip sana seni öldürüp intihar ediyorlar normalde ama burada bir tık çuvalladık. Bu arada ilk defa birinin de enerjiyi fullleyerek başladığını az önce görmüştük. Flexible enerjisini de hiç elden bırakmıyor.
Süremiz nedir?
Süreni söylemeyeceğim. Seni baskı altında bırakacağım. Bakalım. <laughs>
Tamam tamam ben falan geçti bu arada. Bir dakikan falan kaldı.
Hayır öyle bir şey yok bu arada.
Yok yok.
Daha vardır.
Kanka bir dakika on iki saniyem var.
altı dakika değil miydi ya o?
Bak.
Şaka şaka, dur dur acele etme. Daha var. iki buçuk dakikam var.
Kanka geçemezsin, tek atmasın.
<laughs> İnşallah geçer. beş Royal Pass geliyor. Oy oy oy.
Hadi oğlum.
Hmm.
Hafif makinalı da.
Ben smoke'ta zannediyorum çocuk, biliyor musun?
Flexible geçemiyor. Bir dakika Flexible. Şimdi ikinci tura var mısın?
İkinci sıralarım.
Hadi bakayım ikinci turu başlıyorlar.
<laughs>
Gitti beş Royal Pass. Sait ne diyorsun az önceki Flexible'ın performansına?
Kardeş şimdi daha demin tek atsaydı beş veriyordum. Şimdi tek atsa dört veriyorum hadi. Bir tane düşür.
Hadi. Hadi bakayım.
Ama mini de ölecek.
Flexible sen ne diyorsun kanka? Bu sefer halledecek misin?
Ya bu sefer Bu sefer ben kendime bir taktik buldum. Beni biraz önce süreden dolayı biraz darladınız. Tamam mı?
<laughs>
Dedim hemen hızlıca bitireyim şunu. Süre dolmasın ama bu sefer
Kanka daha demin de taktik buldun.
Bir şey diyeceğim, sen sen de mi süre açtın?
ya kardeşim kronometreyi açtım.
Ulan ya çok zekice var ya.
Kronometreyi açtım.
<laughs> Çok zekice. O zaman üç iki bir başladı.
Unutmuşum da videoyu.
Bak süreyi açmak için durdu bir burada. Tamam, vakit
Evet.
O arbalet hızlı ölmesin ya.
kaybettirmek burada.
O arbalet ben çok kudurdum
Maç mı başladı? Tamam, maçtan sonra devam edelim Memo'ya. P M P'den sonra devam edelim hemen. Bizim yarım kalan videomuz vardı. Fury takımı imkansız köprüye geçebilir mi? Hain Memo.
var.
Arbaletten hasar yedin mi sen Mehmet deminkinde?
Pardon ama mobilerde beklemeye başladım.
Yok.
Maç on kırk beş arkadaş.
Öldürdü ya direkt adamı. Hiç başladım eden.
Aa doğru. Bakalım Flexible arbaletin tadına bakacak mı burada? Şimdi çok taktiksel geliyor. Kamyon da üstüne çıktı.
Kardeş bu bilerek yapıyor ha.
Zaman kazandırıyor.
Hadi be.
Arbaletten yine yemedi. Ay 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 ay.
Tabancaya, tabancaya bilerek yapıyor, bilerek.
Seni... <laughs>
Tabancayı çekiyor beni ya.
Kanka. Kanka bugün bu tabancalı ölecek.
Kardeş bu tabancalı beni bıktırdı ama ha.
Bakalım. Şimdi Flexible uzaklardan tabancaya vurmaya çalışıyor. Bak bak yine alttan sinsi sinsi taktikler.
Memo eliyle vursun onu. Şekil olsun.
Sen tavaladın ha onu.
Yo yo yo.
Sen onu bir tavaladın ha.
Yo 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 öyle bir şey yok.
Oraya
<laughs>
Çocuk biraz önce beni beni
oğlum sen kendine gel.
Hasar yemeden burada Flexible aldı.
bitiriyordu. Bir de bu sefer değişik bir taktik geliştirdim. Silaha bak tutamak olarak lazer taktım.
Evet evet. Dürbün açmadan oynuyorsun burada.
Serbest atmak için. Aynen.
Kanka harcamasın onu. Bak taktik vereceğim sana. Bu köprünün mimarı benim. Bütün ince detaylarını vereceğim sana.
Tamam.
Bekle burada bombalarını bir bitirsinler, tamam mı? Biraz usludur burada. Bir iki fake atabilirsin. Pompalı yokluyor orada.
Ya şuradan bir yerden
Memo köprüden sprey at. Bir kişiyi vur soldan.
Kanka peki şey taktiği yapmadın mı? Köprünün yanından geçip onları yılanlayarak geçip vurmayı.
yo, aşağı düşebilirim ya.
Onu ben yapacaktım da.
Kanka eskiden oluyordu da şu an olmuyor o ya.
Süren bu arada bir dakika, hayır dört dakika kırk saniye kaldı.
Kardeş ne çok bombanız var ya.
Bir, bir boost'unu bas bence. Ay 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 ay, bir bomba daha geldi.
Bak bak.
Şimdi alanda geldi işte.
Ee,
Bu sana biraz avantaj, onlar can basamıyor bak.
Aynen.
Öyle düşün, onlar can basamayacak. Ama süren... Git. Aa sürem donmuş benim.
Ay.
Aa bomba. <laughs>
abi bomba böyle bir şey yok ya.
Komple kayıp çünkü.
Benim, benim sürem donmuştu ona bakarken. Flexible.
Kolsuz Memo.
Allah'ın hakkı üçtür. Seni de üçüncü turda göreceğiz be.
Görelim.
Göre. <laughs> Gitgide inancını kaybediyor ama sen de geçeceksin, ben sana güveniyorum. Flexible'ın üçüncü turuyla devam ediyoruz. Artık Allah'ın hakkı üçtür.
Demin de aynısını yaşamıştık. Sen de de üçüncü turda hallederiz gibi geliyor. Dur la başlama, dur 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 ya neyse.
İnşallah. Nasıl başlamadı ya?
Ya ya bu kadar olur mu ya? Ayıptır ya.
Memo.
Başladı, süren başladı.
Hadi şimdi başla Memo. Memo bu arada challenge bir öncekine biraz birazcık daha zor. Neden diyeceksin? Seni öldüren Royal Pass dedim ben aşağıda. Haberin olsun.
Evet, rakiplerinin haberi var.
Ya öyle bir şey mi var?
Şu an herkes sana çullanmak istiyor ve seni az önce bombayla öldürene de yine Royal Pass ısmarladı. Oy!
Bak görüyorsunuz mu? Royal Pass dedim mi? Adamlar ama zıplayarak arbalet atıyor çocuk.
Uçak <laughs> bana attı. Kanka şu an Royal Pass'in içi çıldırıyorlar.
Ara.
Oy! Oy!
Hadi.
Gidiyordum.
Bir şey değil mi? Vallahi gidiyordu. <laughs>
Harika.
Şu an tüm oyuncular o Royal Pass için çıldırıyor arkadaşlar.
Sen ciddi mi? O zaman süre sınırsız.
Oldu anasını satayım. Öyle iş mi olur?
<laughs>
Vay, kırk saniyen geçti. Aha yolunu buldu oradan.
Memo. Memo bombacılar birbirlerini bomba atacak ha seni öldürmesin diye.
<laughs> Bakalım Flexible alttan alttan deniyor. Ama rakipleri de bu sefer Royal Pass'i kazanmak için çok iddialılar, çok hırslılar.
Memo'da bir tırstı vardır Royal Pass.
Vallahi vallahi aha tabancayı da oradan almayı başardı. Sırada oyunda
Bu sefer
Köprünün üstünden çıksa geçer.
en keyif aldığımız yer Bombaceta var.
ya bomba yine mi başladık be?
<laughs> Arkadaşlar bu arada yukarıdan göstermeyi çok istiyorum ama bug'lı izleyici modu, o yüzden gösteremiyorum. Bak bak rakip sana fişek atıyor artık. O Royal Pass'i öyle istiyorlar şu anda.
Şu an ben onların hayatını bitireceğim.
Hadi bakayım. Ki, geçebilecek misin peki?
Ya geçebileceğimi düşünüyorum. Bombayı geçersem gerisi kolay.
Kanka mini de gideceksin bu arada. Demedi deme.
Ya kanka bence bomba bak saklıyorlar. Bunlar ne yapıyor böyle?
Bak bak taktikler geliyor valla.
Taktikler falan. Oo.
Bir tane bomba bak göstermelik bir tane attılar sana. Hani bitti bombamız bitti diye.
Kanka bunlar delirmiş ya. Bak smoke'lar başlayıp el böyle intihar bombacılığı falan yapacak bunlar ha sana haberin olsun.
Birazdan Royal Pass'in gücünü göreceksiniz.
Kanka biri üstüne doğru koşuyor.
Tabi o zamanlar altı yüz altmış U C.
Biri üstüne doğru koşuyor. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs>
Royal Pass koştu mu bu?
Flexible bir bomba daha denedi oraya.
Dünya Savaşı Z üç bu. Hadi bakayım.
Kanka şu şu smoke'u bekle bence bak.
Oy.
Bu smoke'u bekle bence. Oy bayağı hasar verdi.
Oh!
Bombaları çok yakında patlıyor. Bence oradan kaç.
Memo.
Bir bomba daha patladı.
Memo çok sıkıntılı şimdi.
İntihar bombası geliyor mu? Bir bomba daha dibine düştü. Flexible bir tık hasarlı pompalıdan bayağı hasar aldı. Dikkat etmesi lazım. Pompalı üstüne geliyor. Pompalı.
Herkes Royal Pass derdinde nasıl basıyor pompalıyla? Bu çocuk niye hayatını bitirdi ya?
<laughs> Royal Pass'in
Şu an ben onların hayatını bitireceğim.
Said'in verdiği gazla imkansız köprüyü imkansızın da ötesine çevirmeyi başardılar ve
O adam S on sekiz kullanıyordu. Pompalı çık çık var ya, çık çık pompalı kullanıyordu. Royal Pass dedim mi? S on iki K olmuş.
Eğer şeyini söylesem o var ya şeydeki Sanok'taki taramalı pompalıyı alacak adam. Çok güzel bir.
Kanka geçemedin.
Ben de çocuk dedim işte böyle
<laughs>
Ben öyle ben üç tane veriyorum narkoz misal.
Elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ederim.